Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aliasker Akdemir, Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte Elektrik Mühendisliği e, Projesi dersinde e, seçmiş olduğum salça üretim SCADA prosesini e, sizlere göstereceğim ve anlatacağım. Neler yaptım. Öncelikle başta e, projeyi oluşturmak için e, Siemens'in T I A Portal V on altı sürümünü kullandım. İlk başta proje oluşturmak için Project kısmına gelip e, New'e bastım ve sonrasında da projeme isim verdim. Projeme isim verdikten sonra e, projeyi yapan kişinin ismini yazmamı istedi buraya da. E, projeyi yapan kişinin, yani kendi ismimi yazdım. Sonrasında e, bir P L C ekledim. P L C'mizi de buradan ekledim. P L C kısmına geldim. Controller kısmından S yedi bin iki yüz Simatic e, serisinin S yedi bin iki yüz P L C'sini kullandım. Buradaki C P U'lardan e, C P U on iki on dört e, C D C D C D C modelini kullandım. Buradaki de üçüncü olan, üçüncü kısımdakini kullandım. Oka basıp devam ettim. Sonrasında e, yeni bir P C sistem ekledim sistemimize. Bu P C sistemi de buradan P C Station denilen kısımdan ekledim. Sonrasında da bu P C Station'ımıza e, buradaki panellerden e, şuradaki panellerden P C sistemin içerisindeki Simatic H M I Application kısmından e, WinCC R T Advanced'ı seçtim. E, bunu da e, P C sistemimizin üzerine eklemiş oldum. Sonrasında eklediğim şeyleri açalım. Evet, gördüğünüz gibi bir P C sistem ekledim. Bu P C sistemin içerisine bir tane WinCC R T Advanced ekledim ve bir tane de e, Communication kısmından e, Profinet Ethernet kısmından I O General, I O General ekledim e, bu kısma. Ve sonrasında da e, bu P L C ve P C sistemimizin ikisini birbirine bağladım. Bağladıktan sonra buradan bağlantılarımıza bakabiliriz. E, I P adreslerimizin ikisi birbirinden farklı olması gerekiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Sonrasında sistemimize P C sistem dedik. P C sistemimizin içerisine girdik. H M I R T, WinCC R T Advanced eklemiştik. Buna tıkladım. Ve tıkladıktan sonra bir tane e, screen kısmından bir tane ekran ekledim. Ve ekran e, toplam benim altı tane ekranım var. Ekranlarımı e, SCADA uygulamamın görselini oluşturdum ilk başta. Görselleri de şu an görelim birlikte. E, bu kısmı ana sayfa kısmı yaptım. Buraya Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği e, dersi, Elektrik Mühendisliği Projesi dersinin final ödevi yazdım ve e, domates üretim prosesi yazdım. İsmim, soy ismim, okul numaram ve e, danışman öğretmenim ve e, yaptığım prosesin bölümlerini yazdım bu kısma. Sonrasında ikinci kısımda, e, ikinci SCADA ekranımda yıkama ve parçalanma, domatesin yıkanması, e, kamyonla fabrikaya gelip bant üzerinde yıkanması ve sonrasında da e, parçalanma kısmını gösteren bir SCADA ekranı yaptım. Üçüncü kısımda ise üçüncü kısımda e, domates parçalandıktan sonra burada çeşitli ısı değerlerine ulaşıp e, suyunun ayrılması, şırasının ayrılması gibi kısımlar ve karıştırıcı ekledim buraya. Sonrasında atıkların dışarıya çıktığı ve üçüncü kısma geçtiğimiz bir SCADA ekranı yaptım. Sonrasında burada da konsantre edilip salçamızın, oluşan salçanın konsantre edilip sterilizasyon, yani e, steril hale, mikroplardan arınmış hale getirilmesi için bir SCADA ekranı tasarladım. Ve sonrasında beşinci olarak da e, salçamız hazır oldu. Hazırlandıktan sonra e, şişelere dolunup e, şişelere dolum animasyonu ve e, kapak animasyonun olduğu SCADA ekranını yaptım, tasarladım. Bu altta gördüğünüz kısım alarm kısmı. Bu alarmları da e, şu kısımdan ekledim. Bu kısma alarmları ekledim. İki tane farklı alarm ekledim. Bu kısma da analog alarm ekledim altıncı ekranımıza. Ve bunları da e, H M I Alarms kısmından bunlara değerler verdim.
Burada gördüğünüz gibi. Ee, ekranlarımızı bu şekilde oluşturduktan sonra, ekranları oluşturduktan sonra SCADA'mızın blok diyagramlarını yazmaya başladım. Blok diyagramlarımızı da şu şekilde yazdım. Blok diyagramlarımızı ilk başta domatese hareket animasyonu vermeye çalıştım. Domatesin hareket animasyonunu vermek için bir tane start stop devresi oluşturdum. E, bu start stop devresini oluşturdum. Sonrasında e, domatese hareket animasyonları eklemek için e, screen ekranımızda domatesin olduğu kısımda anime, e, animasyon ekledim domatese. Ama çalıştırdığımda e, izlediğim videolar ve edindiğim bilgilerle yapmaya çalıştım ama çalıştırdığımda olmadı. Sonrasında karıştırıcı kısmının animasyonunu yaptım. Şurada gördüğünüz, size gösterdiğim e, üçüncü veya dördüncü olması lazım. Üçüncü ekranımızdaki karıştırıcımızın ve şu fan, e, motor ve fanların animasyonlarını yaptım. Animasyonları oluşması için blok diyagramlarını yazdım. Bunların set olduğu konumlarda neler yapması gerektiği e, ve set olduğu konumlarda neler yapması gerektiğini yazdım. Sonrasında reset olduğu yerlerde neler yapması gerektiğini de yazmış olmam lazım. Evet, onları da burada yazdım. Gördüğünüz gibi. Ee, sonrasında bir tane ton timer ekledim. Zamanlayıcı ve e, bu timerla karıştırıcı animasyonumuzu yaptım. E, karıştırıcı animasyonumuzdaki birinci kısmındaki timer'ımızı oluşturdum. İkinci kısımda karıştırıcımızın timer'ını oluşturdum. E, timer'ı move ekledim ve toplama add işaretinde şu kısımdan ekledim. Basic Instruction kısmından, e, Math Function kısmından add ekledim. Move'umuzu da şu kısımdan ekledim. Move Operation kısmından ekledim. P R trick'imizi ise şu kısımdan ekledim. Yani Bit Logic Operation kısmından ekledim. Ee, buradaki gördüğünüz int büyük eşit ifadelerini normal buradan bir tane ekleyip sonrasında üzerine tıklayıp şuradan e, değiştirmedim. Pardon, yanlış yeri söyledim. Şuradan yaptım onu da.
Şu kısımdan ekledim. Yani e, comparator comparator operation kısmından ekledim. Sonra e, şişe dolum animasyonumuz için e, bir tane start stop devresi ekledim e, blok diyagramımıza. Start stop devresini ekledikten sonra sistem çalışırken e, bir tane C T U e, zamanlayıcımızı, timer'ımızı ekledim. Ve bu timer'ımız çalışırken ki gereken e, P L C taglarımızı ekledim. Bu şişe animasyonumuz için, bu hareket animasyonu için, bu da full doluykenki animasyon için timerlarımızı ayrı ayrı ekledim. Ve sonrasında kapak şişenin kapak animasyonu için e, timerlarımızı, start stop devrelerimizi ekledim. Ama bu kısımdakiler ilk başta R T profesyonel kısmında yaptığım zaman çalışmıştı. Ama e, diğer Advanced kısmında tekrar devreyi ben ikinci kez yaptığım zaman çalışmadı. Ee, sanırım bu kısımlar P L C'nin e, H M I Touch Panel kısmından çalışıyormuş. E, ama biz devremizi komple ekranlarımızın hepsini H M I e, R T Advanced kısmından yaptığımız için sanırım çalışmadı diye düşünüyorum. E, sonrasında toggle butonu oluşturdum. Toggle butonumuzu oluşturdum. E, şeyimiz için ki, e, domateslerimizi yıkarken kullandığımız çeşmelerimizi açıp kapatmak için. Sonrasında motor oluşturdum. Motorda konveyörümüzün çalışırken e, çalışıp çalışmadığını, hareket animasyonlarını ekledim. Burada da blok diyagramını yazdım. Sonrasında ekran ikideki konveyörümüzün çalışma kısmını yaptım. Ve e, bu kısımda norm x ve scale x ekledim. Bunlar da ne işimize yarıyor? E, herhangi bir tane şey oluşturduğumuzda şuradaki şu kısımlardaki şeylerimizi oluşturduğumuzda bir değer herhangi bir değer girmemizi sağlıyor. Herhangi bir değer girdiğimizde bunları birbirine bağladım. Bunlar, bunu birbirine bağlantıladım. Bağlantılayınca da mesela buraya bir altmış değeri girdiğimiz zaman burada e, okuduğumuz değer de altmış oluyor otomatikman. Sonrasında bu kısmı da yaptıktan sonra Fanlarımızın değerlerini girdim. Ve sonrasında yine tank, tank yedi için bir e, sıcaklık skalası oluşturdum. Sonrasında e, aynı şekilde tank iki için, tank üç için, tank dört için, tank beş, tank altı, tank sekiz için, tank dokuz için ve tank on için, tank on bir için. Bunlar için de ayrı ayrı e, sıcaklık scale oluşması için e, blok diyagramlar yazdım. Sonrasında alarm geçmişini sil, alarm stop arızası kısmına gelelim. Bu kısmımızda, ekran kısmımızda şu kısımda e, eğer herhangi bir aşırı akım geçirdiğimizde devremizden veya aşırı akım geçirdiğimizde veya acil stop arızası olduğu zaman e, sistemimizi durduruyor otomatikman. Durdurduktan sonra alarm geçmişini sil yaptıktan sonra sistemimizi tekrar devreye aldığımız kısmın hem animasyonlarını hem de blok diyagramlarını burada yazdım. Animasyonlarını da screen ekranından ekledim. Sonrasında ısı, ısıtıcı kısmımızda ise ısıtıcımız e, şu kısımda. Isıtıcımız da şu kısımda, ısıtıcı devredeyken e, ki animasyonları, ısıtıcı devrede değilken ki animasyonları yaptım. Bunu da tamamlamadığım yerleri var. Properties kısmından onları tamamlayalım. Isıtıcı devredeyken visible ekleyelim. Visible eklemiştik sanırım buna ama doldurmamışız. Isıtıcı animasyonunu ekleyelim P L C tag üzerinden. P L C tagımızı ekleyelim. Isıtıcımıza nerede ısıtıcımız? Bulamadım. Şurada. Şurada. Ee, ısıtıcımızı ekledim ve buraya bir ve bir yaptım. Sonrasında ısıtıcımız devredeyken ki oluşturduk. Isıtıcımız devre dışıyken e, nasıl bir görünüm sağlasın onu da oluşturalım. Hemen ısıtıcıya koyalım. Sıfır yapalım şu kısmı da. Sonrasında e, visible kısmına gelip soğutucumuzu bulalım.
Soğutucumuz. Soğutucumuzu da bulduk. Buraya da bir yapacağız. Buraya da bir yapacağız. Tamam. Oldu. Şimdi ısıtıcımız devrede değilken, devre dışındayken, soğutucumuz devre dışıyken ki e, animasyonu yapalım. Bunları üst üste getirelim. Bunları üst üste getirdik. Tamam. Sonrasında bunları tamamladık. Sonrasında buraya bir ekleme yapalım. Properties kısmından şu kısma gelip e, maksimum değerimizi kırk, minimum değerimizi sıfır yapalım. Bunu da beş beş artmasını sağlayalım. Process tag kısmımızı da e, analog sinyal olarak değiştirelim. Tamam. Bunu da yapmış olduk. Sonrasında bunları tamamladıktan sonra bizim projemiz bitmiş oldu. Projemizi çalıştırmak için öncelikle e, P L C Sim'imizi çalıştırmamız lazım. Normalde bizim e, bunu bu projeyi P L C ile de çalıştırabiliriz ama bizim P L C'miz olmadığı için sanal bir P L C kullanmamız gerekiyor. Bunun için P L C Sim çalıştırıyoruz. E, P L C Sim'i de şu şekilde çalıştırıyoruz. Şuradaki Smart Model yapıp Finish'e basıyoruz. Ve sonrasında P L C'miz çalışmış oldu. P L C'mizi çalıştırdıktan sonra ekranımıza gelip online kısmından Start'a basıyoruz.
P L C'miz çalışmış oldu. Çalıştıktan sonra ekranımız geldi. Ekranımıza basıyoruz. Birinci ekranımızda gördüğünüz gibi ikinci kısma birinci e, yani yıkanma ve parçalanma kısmına geçmek istiyorsak direkt buraya basıp da geçebiliyoruz veya bu kısımlardan geçebiliyoruz. Bunları da ben ekledim. Sonrasında e, ısı, e, domates suyuna verilen ısının verildiği kısma geldiğimiz zaman da e, bu sayfamızı görüyoruz. Sonrasında santrifüj ve sterilizasyon kısmına geldiğimizde direkt buradan gelebiliriz. Ve e, son kısım dolum kısmımıza da direkt buradan gelebiliriz. Sonrasında direkt e, e, ana sayfamıza dönmek istersek bu kısımdan ana sayfamıza dönebiliyoruz. Şimdi ilk başta bakalım. E, burada gördüğünüz gibi toggle buton eklemişim. Toggle butonunu açtığımız zaman bizim domateslerimiz bu kısımda yıkanmış oluyor. Sonrasında ikinci kısımda burada parçalanma kısmı var. Sonrasında e, ısıtıcımızı görüyorsunuz. Burada bizim değerlerimizi girebiliriz. Mesela yirmi beş değerimizi girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi ekranımızda yirmi beş değeri yazmış oldu. Burada kırk beş değerimizi girelim. elli altı değeri girelim diyelim. Gördüğünüz gibi e, hemen elli altı değeri oluştu. Buraya seksen, elli değeri girelim. Gördüğünüz gibi rengimiz değişti. Sıcaklığımıza göre rengimiz değişiyor. seksen altı diyelim mesela. elli altı diyelim. Renklerimiz sıcaklığımıza göre değişiyor. Sonrasında bu kısımda e, bizim motorumuzun çalışıp çalışmadığını ölçen bir start stop devresi yaptık. E, ve gördüğünüz gibi bu kısımlar gördüğünüz gibi tankerimizin e, kaç sıcaklığa çıktığını gösteren değerler. Bu kısımda ise e, direkt şu kısımdan biz tank ikimizin gördüğünüz gibi değerini girmiş olduk. Ve sonrasında bu kısımdan seksen beş değeri girelim. Direkt altmış beş değeri girelim.
elli dört değeri girelim. Bunları da görebiliyoruz. Send tank bir kısmımıza gelip yirmi beş değeri girelim. Burada gördüğünüz gibi renklerimiz değişiyor. yirmi üç, on derece. Ve sonrasında bu kısımda da gördüğünüz gibi tank dört sıcaklığı çok düşük. Alarmlarımız da düzgün bir şekilde çalışıyor. Normalde animasyonumuz bu kısımda e, dolum yapıp sonrasında devresini tamamlıyor ama bu kısımdaki kapak kısmını tam bir şekilde yapamadım. Gördüğünüz gibi bu kısımda dolumunu sağlıyor. Stop tuşuna bastığımızda da duruyor animasyonumuz. Şu kısımda gördüğünüz gibi acil stop alarmı verdim diyelim. Acil stop arızası dedi ve hemen alarmlarımızda göründü. Sonrasında onu açtım, kapattım. Ee, ve sonrasında bu şekilde alarmımızı şey yapmış olduk, kapatmış olduk. Ee, buradaki alarmlarımız, analog alarmlarımız silinmiyor. Burada bu şekilde kalıyor ama buradaki alarmlarımızı e, hepsine şey yapıp e, silebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Son sayfamızda da analog alarmlarımızı görüyoruz. Gördüğünüz gibi SCADA sistemimiz düzgün bir şekilde çalışıyor. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, iyi günler dilerim.